Sağları 3C, 4C ve 2C olan KLM kondansatörleri bir üretece şekildeki gibi bağlanmıştır. Buna göre K kondansatöründe depolanan enerji WK, L kondansatöründe depolanan enerji WL ise bu enerjilerin oranı kaçtır diyor. Bakın M'de Q yükü depolanırsa sağsı 2C, sağsı 4C olan da 2Q yükü depolanır. Dolayısıyla K'da 3Q yükü depolanır. Akım gibi düşünün. Yani 2'ye 1, burası da 3 olacaktır. Kondansatörde depolanan enerji Q kare bölü 2C formülüyle de bulunur. Her biri için yazalım. K'nın 9Q kare bölü 2 çarpı 3C yani 6C olur. L'nin 4Q kare bölü 2 çarpı 4C yani 8C. Oranlayalım. Bakın 9 bölü 6 çarpı 8 bölü 4. Bunu sadeleştirirsek 2, 6'yı sadeleştirirsek 3, 3 ile 9'u sadeleştirirsek 3 kalır. Demek ki K'nın enerjisi bölü L'nin enerjisi 3'e eşittir. Doğru cevap D seçeneği olur.